Aa, Öykü, yakaladım seni. Ne yapıyorsun burada?
Topluyorum.
Dut topluyorsun. Kız çok yeme kız, karnın ağrır. Ağrır mı karnın?
Ağrımaz.
Ağrımaz mı? Sandalyeyle ne yapıyorsun peki?
Dut topluyorum.
Öyle mi? Ha. Bu ağaç kimin ağacı?
Bizim ağacımız.
Öyle mi? Ama sen bebeksin, ağaçtan düşebilirsin sandalyeden.
Hayır, düşmem bebek. Bebek niye olayım ya?
Sen bebeksin çünkü.
Ben niye bebek olayım?
<laughs> Çok komiksin. Hadi bir iki dut al da görelim. Nasıl alıyorsun? Çok merak ettim. Sana vereyim mi bir iki tane, ister misin?
İstemem.
İstemezsin.
Ben aldım.
Bakayım.
Ben?
Aa, ben seni burada yakaladım. Biliyordum dut ağacının yanında olduğunu. Seni arıyordum ben de.
He. Kaçacağım.
Aa, Öykü kaçtı. E tamam Öykü, sen kaç, en iyisi sandalyeye ben oturayım. <gasps> Bak bu geri geldi. Ay çok şımarıksın. Topla bakayım dut, dur ben sana bir iki tane vereyim. Ah, şurada bir